Fireworks içerisinde metinlere farklı efektler eklemek mümkün. Bu efektler hem perspektif yoluyla yapılabilen çalışmalar hem de Fireworks içerisindeki daha önceden tanımlanmış efektler ile oluşturulabilir. Önce metnimizi oluşturalım. Oluşturduğumuz bu metni sayfamızda ortalayalım. Ve daha sonra metin seçiliyken efektler kısmından Shadow and Glow'dan Drop Shadow diyerek gölge efektini verelim. Bu efekti verdikten sonra tekrar metnimizi seçip Scale Tool'un altında yer alan Distort Tool'u seçtikten sonra istediğimiz köşelerden tutarak metnimizi perspektif olarak farklı bir görünüme yerleştirelim. Bu efektler uygulandıktan sonra bile metin özelliklerini kaybetmemekte ve üzerine çift tıklandığı zaman istenilen değişiklikler uygulanabilmekte. Bunun haricinde metinler üzerine bizim de oluşturabileceğimiz farklı efektler bulunmakta. Bunlarla ilgili de farklı bir örnek yapalım. Önce metnimizi oluşturalım. Oluşturduğumuz bu metinden bir kopya alalım. Araç çubukları içinde yer alan Flip Vertical özelliğini kullanarak yazıyı terse çevirelim. Biraz soluklaştırmak için görülebilirlik ayarını opacity'yi değiştirelim. Işığın farklı bir yerden geldiğini göstermek amacıyla Scale Tool'dan çalışmamızı biraz döndürelim ve daha sonra Skew Tool'u kullanarak eğme işlemini gerçekleştirelim. Çalışmalarımızı iki metinde seçerek gruplayarak tamamlayabiliriz.